Kim kiminle sevişebilir bakanı bugün konuğumuz. Hoş geldiniz Sayın Şehvet Vaybaş.
Hoş bulduk. Yalnız şuradaki hanımefendi çıkabilirse, nikah düşüyor da çünkü.
Rıfat abi! Bunlara güvenip arkanı niye dönüyorsun ya? Erkek o Sayın Bakanım, sadece saçı uzun.
Saçını uzatması da çok yanlış. Mesela bende şehvet uyandırdı. Size şöyle bir örnek vereyim. Ben buraya oturmadan önce burada bir hanımefendi oturuyor olsa ve sıcaklığı koltukta kalmış olsa misal benim buraya oturmam haramdır.
Neyse bu konuyu kapatalım. Sizce ülkedeki her türlü kurumun yöneticisinin ilahiyat mezunu olması doğru mu?
Çok doğru. İşi bilen adamı her zaman bulursun. Ahlaklı adamı bulamazsın. Mesela mimarlık fakültesinin başına ilahiyatçı geçmiş diye ülkeyi ayağa kaldırdılar. Kardeşim Allah'ın takdiridir. Yapılan bina yıkılabilir. Ama arkasından dua okuyacak adam her zaman lazım.
Peki bu ensar muhacir söylemleri hakkında ne düşünüyorsunuz? Artık ülkesindeki savaş bitmiş insanların geri dönmesi gerekmez mi?
Öncelikle Ensarla muhacir evlenebilir. Nikah düşer yani. Sonrasında tabii bunlar evlenecekler. Halklar birbirine karışacak. Oradaki demografik yapı bozulacak. Nüfus üstünlüğü onlara geçecek. Sonra Suriye ve Irak'tan gelen PKK orayı işgal et.
Bakanım!
Nikah düşer evet.
Anladım Sayın Bakanım. Peki bu evlatlık ile evlenilebilir açıklaması nedir? Gerçek mi bu?
Gerçek tabii sonuçta karşı cins. Biz zamanında biliyorsunuz babası öz kızına şehvet duyabilir diye fetva verenleri bile...
Ya öf! Tamam tamam. Pis herif. Başka bir şey bilmiyor musunuz siz? Konuşabileceğiniz farklı bir konu yok mu?
Var tabii, bağışlar ve Diyanet'in bütçesi hakkında konuşalım. Bizim zırhlı araçlar çok pahalı. Bakın çok enteresan, kadınların yaptığı bir tek bağış helaldir. Tabii nereye yaptıkları çok önemli. Eğer Diyanet tarafına yaparsalar çok büyük sevaba girer.